Kanalımıza abone olarak gelişmelerden haberdar olabilir, videoları paylaşarak muhtaç gönüllere girebilirsiniz.
Namazın mânâsı tesbih, tâzim ve şükür. Bu âlemde insanın yaratılış hikmeti bir tek cümlede hulasa edilecekse o da şudur: Cenâb-ı Hakk'ı tanımak, ona iman etmek ve kulluk etmektir. İşte bu kulluğun en azametli ve cami tezahürü namazdır. Fakat namaz kuru bir hareket değil, mana dolu bir ubudiyettir. İşte Üstad Bediüzzaman Hazretleri bu derste bize namazın özünü anlatıyor. Namazın mânâsı Cenâb-ı Hakk'ı tesbih, tâzim ve şükürdür. Evvela Cenâb-ı Hakk'ın celaline, yani azamet, kudret ve haşmetine karşı insan şöyle der: Sübhânallah, yani ey Rabbim, sen her türlü eksiklikten münezzehsin. Sende noksan yok, kusur yok. Senin emrin, senin yaratışın, senin kudretin mükemmeldir. Bu söz yalnız dille değil fiille de söylenir. Mesela secdeye giderken bedenin diliyle de bu takdisi ilan ederiz. Sonra Allah'ın kemaline, yani ilim, irade ve hikmetteki sonsuzluğuna karşı kalpten gelen bir tazimle Allahu Ekber deriz. Bu yalnız bir kelime değil, bir durumdur. Kalbin boyun eğişidir. Allahu Ekber demek, her şeyden büyük olan, her şeyden üstün olan bir zata yöneliyorum demektir. Onun büyüklüğü karşısında ben hiçim. İşte bu hal, rükuda ve kıyamda vücutla da ifade edilir. Üçüncüsü Cenâb-ı Hakk'ın cemaline, yani isimlerinin güzelliğine, nimetlerinin bolluğuna, Rahman ve Rahim oluşuna karşı kul şöyle der: Elhamdülillah. Yani ey Rabbim, beni yoktan var ettin, sayısız nimet verdin. Ruhumu, kalbimi, aklımı, gözümü, elim, kolumu, havayı, suyu, imanı, İslam'ı, hepsi senin lütfundur. Hamd yalnız sana mahsustur. Ve bu şükrü sadece dille değil, kalp ve bedenle de yaparız. Oturuşta, huşu ile secdede bu manayı yaşarız. İşte tesbih, tekbir ve hamd, namazın çekirdekleri özüdür. Bütün namaz bu üç mananın çevresinde döner. Bu sebeple namazın her bir rüknünde bu üç mana tecelli eder. Kıyamda bir hamd vardır, rükûda bir tazim, secdede ise en yüksek derecede bir takdis vardır. Bunun içindir ki namazdan sonra bu hakikatleri pekiştirmek ve kalbimize mühürlemek için şu kelimat-ı kutsiye, Sübhanallah, Elhamdülillah ve Allahu Ekber, otuz üçer defa tekrar edilir. Sanki kul der ki, ey Rabbim, namazda sana secde ettim, tazim ettim, şükrettim. Şimdi de bu manaları tekrar ederek dilimle kalbimle tasdik ediyorum. Bu tekrarlar bir veda değil, namazla alınan manevi feyzin teyidi ve temsili gibidir. Namaz, sadece belirli vakitlerde eda edilen bir görev değil, bir tefekkür, bir münacat, bir ruhani seyahat ve Rabbine dönüş yoludur. Tesbihle mahlukatın diline tercüman olursun, tekbirle büyüklüğü idrak edersin, hamdle Rabbine yönelirsin ve her rekat seni biraz daha Allah'a yaklaştırır. İşte bu yüzden namaz,